Selam arkadaşlar. Bugün size Zirve Metin ikinin tanıtımını göstereceğim arkadaşlar. Daha önceden kurulumunu göstermiştim. Evet arkadaşlar, başlangıç olarak size göstereceğim. Herhangi bir karakter açalım. Sallayalım. Savaşçı seçiyorum ben. Oyuncu, oyunumuz arkadaşlar bir level başlangıçtır. Hata attı galiba. Bir level başlangıçtır efendim arkadaşlar. iki yüz elli level bitiştir. Oyunumuz saltanat itemlidir arkadaşlar. Emek server'dır. Çölde katakomb vardır arkadaşlar. Ayrıyetten değişik değişik metinler de var arkadaşlar. iki yüz elli level'e kadar. Evet arkadaşlar. Oyundaki itemlerimiz bir level başlangıç itemleri şunlar arkadaşlar. Çırak sandığı dahil olmak üzere. Işınlanma üstünüz falan. Evet arkadaşlar, normal olarak gördüğünüz gibi saltanat B P tipidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. İkinci silahçımız var arkadaşlar. Onda da bunlar arkadaşlar. Bunlar dönüşümlü arkadaşlar. Öyle olduğuna bakmayın. Ben G M çara geçeyim arkadaşlar. Bir saniye, başlangıç olarak bunu göstermiştim. Birden çıkalım. Mavi bölgede de aynı şekilde arkadaşlar. Epic soramız falan mevcut. Önce daha önce silahçı yerimiz, zırh itemlerimizi göstereyim arkadaşlar normal olarak. Emek olanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dönüşümlü arkadaşlar, dönüşümlü olan itemler, yani saltanat itemli olan itemler arkadaşlar, zırhlar falan, kaslar falan. Ben size teker teker göstereyim. Tabii ki de yani basarken item isteyecek. Örneğin arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bunları istiyor. Ayakkabımız. Bunları. Kolyemiz arkadaşlar bunu. Buradan direkt Şaman Titan kalkanına dönüşüyor arkadaşlar. Kaskımız direktmen buna iki yüz elli level. Şahin kalkanımız Savaş Titan kalkanı dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ninja takımı falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle gidiyor. Evet arkadaşlar. Bunlar bizim zırhlarımızdı. Şimdi ise silahlarımızı gösterelim. Yani saltanatta ne varsa aynı şekilde arkadaşlar burada da aynı mevcut. Bunlar sadece silahlar, dönüşümlü şeyleri. Evet. İkinci silahçımız Zirve Metin iki. Birinci silahçımız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onda da silahları göstereyim arkadaşlar size. Mesela arkadaşlar Baron. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle kılıcı falan. Semavi ejderha. Ejderha palaya dönüşüyor. Şaman arkadaşlar. Sert biçici çan arkadaşlar. Ölümcül çana dönüşüyor. Ninja bıçağı. Evet arkadaşlar böyle gidiyor. Oyunun dönüşümü böyle bu şekilde arkadaşlar. Öğretmenlerimizde de saçlarımız mevcuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şamanım. <clears throat> Grandmaster N B C'ler arkadaşlar. Her birini teker teker yaptık. Burada tavşanımız var. Marketimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şundan mevzuyu alayım ben. Yoktur gerçi. Ortada da bir marketimiz var. Bakkalımız var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oyunumuzda arkadaşlar dünden beri bakım yapıyorduk. Şimdi daha yeni bitti. Her iki dakikada bir metin düşüyor arkadaşlar. Her bölgede, bilginiz olsun. Şimdi size şeye gidelim. Yomgçun'a gidelim arkadaşlar. Orada katakombi göstereceğim. Evet arkadaşlar, katakombimiz var. Metinimiz var zaten ama metin bayağı bir şeylerde kalmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Makoko kayası, metin taşı. Bunlar düşüyor arkadaşlar. Base'imiz bu şekil. Dediğim gibi arkadaşlar, yani her bölgede de metin düşmektedir. O şekilde ayarladık arkadaşlar. Işınlanalım geriye. Öldük. Köyler. Kasılma oranları çok iyidir arkadaşlar. Her gün droplarımız açıktır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Metinlerden, her metinlerden beyaz inci, kırmızı inci, e, slotlardan yani boşlardan sandıklar falan çıkmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. P P'miz bu şekildedir arkadaşlar. Gelmek gelenlere hoş geldiniz derim. Gelmek isteyenleri bekleriz arkadaşlar.
Herkese iyi günler diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. İyi günler.